Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Dersi vize sınavına hazırlık 1. ünite soru ve çözümlerini veriyoruz. Türkiye'nin ilk İktisat Kongresi hangi tarihte hangi ilimizde toplanmıştır? 17 Şubat 4 Mart 1923 tarihleri arasında İzmir'de, 27 Şubat 4 Nisan 1922 tarihleri arasında Erzurum'da, 17 Mart 24 Nisan 1923 tarihleri arasında Balıkesir'de, 4 Eylül 11 Eylül 1920 tarihleri arasında Sivas'ta. Cevabımız A seçeneği 17 Şubat 4 Mart 1923 tarihleri arasında İzmir'de toplanmıştır. 2'ye bakalım. İlk İktisat Kongremiz hangi amaçla toplanmıştır? A. Türkiye'de işlerde tekelcilik istemek. B. Türkiye'nin ekonomi politikasını oluşturmak. C. Türkiye'de faydalı yeniliklere açık olmak. D. Türkiye'yi iktisadi açıdan Avrupa'ya bağımlı kılmak. Cevabımız B seçeneği, Türkiye'nin ekonomi politikasını oluşturmak için. 3. Aşağıdakilerden hangisi birinci meclisi oluşturan milletvekillerinin tartışmasız tek ortak amacıydı? A. Üniversiteleri özerk hale getirmek. B. Kadınlara seçilme hakkı vermek. C. Misak-ı milliyi gerçekleştirmek. D. Kuvvetler ayrılığı prensibini kabul etmek. Cevabımız C seçeneği, misak-ı milliyi gerçekleştirmek. Dördüncü sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'na muhalif bulunan ikinci grup muhalefetini hangi alanda yapmamıştır? A. Saltanatın kaldırılmasını sağlamak. B. Mustafa Kemal Paşa'nın milletvekili seçilmesini önlemek. C. Seçim kanununu değiştirmek. D. Saltanatın kaldırılmasını önlemek. Cevabımız D seçeneği, cevabımız A seçeneği, D seçeneği değil A seçeneği, saltanatın kaldırılmasını sağlamak konusunda muhalefet yapmamıştır. 9 Eylül 1900 tarihinde kurulan ve Genel Başkanlığına Mustafa Kemal Paşa getirildiği partinin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Serbest Cumhuriyet Fırkası, B. Cumhuriyet Halk Fırkası, C. Milli Kalkınma Partisi, D. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Sorumuzun cevabı Cumhuriyet Halk Fırkası olacak. Yani cevabımız B seçeneği.
Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Ankara'nın başkenti olarak tercih edilmesinde rol oynayan etkenlerden değildir? A. Savaş cephelerine eşit uzaklıkta stratejik açıdan elverişli bir yer olması, bu tercih sebebi. B. Ankara'nın Anadolu'nun ortasında olması, bu da tercih sebebi. C. İstanbul'dan gelen demir yolları Ankara'da sona eriyordu, bu da tercih sebebi. D. Ankara en gelişmiş şehirdi. Ankara gelişmiş bir şehir değildi, küçük bir kasabaydı. Cevabımız D seçeneği olacak. Yedinci sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan anayasa değişikliği ile Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi? A. 29 Ekim 1920, B. 29 Ekim 1923, C. 20 Nisan 1923, D. 23 Nisan 1923. Cumhuriyet'in ilan tarihi 29 Ekim 1923 olduğu için cevabımız B seçeneği olacak. Sekizinci sorumuz, Meclis hangi tarihte halifeliği kaldırarak Osmanlı ailesi mensuplarının yurt dışına çıkarılmasını öngören yasayı da kabul etmiştir? A. 1 Kasım 1928, B. 3 Mart 1922, C. 1 Kasım 1922, D. 3 Mart 1924. Halifenin kaldırılma tarihi 3 Mart 1924 olduğu için cevabımız D seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası hangi tarihte mecliste oy çokluğu ile kabul edildi? A. 12 Eylül 1922, B. 20 Ocak 1921, C. 1 Nisan 1920, D. 20 Nisan 1924. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası 20 Nisan 1924'te kabul edildi. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. 10. sorumuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası kaç yıl yürürlükte kalmıştır? A. 28 yıl, B. 34 yıl, C. 36 yıl, D. 26 yıl. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası 36 yıl yürürlükte kalmıştır. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, böylece ilk ünitenin 10 soruluk testini cevaplandırmış olduk. Evet, şimdi cevaplarımızı kontrol edelim.
Cevaplarımızın kontrolünü yaptık. Yanlış sorumuz, yanlış cevabımız yok. Evet, bu video dersi burada bitirmiş olduk.